Balıkesir Sındırgı'da depremler devam ediyor ve artarak devam edecek. Deprem fırtınasının üçüncü evresine girmek üzereyiz. Son fay kırılması ile birlikte altı nokta dört veya altı nokta üç olma olasılığı çok yüksek. Bu deprem Yalova'yı etkileyecek, Bursa'yı etkileyecek, İstanbul'u etkileyecek. Bu deprem hissedilir derecede deprem olacak. Ege, tüm Ege ve ma-, tüm Marmara'yı hissedecek bir deprem potansiyeli Balıkesir Sındırgı'da yüksek. Manisa'da deprem fırtınası geçen gün başladı. Bu depremler iyice artarak devam etmektedir. Depremlerin sonucunda yıkıcılığı düşük değil ama yüksek yıkıcılığı olacak Balıkesir Sındırgı ilçesinde. Bu yıkıcı deprem maalesef tüm çevreyi etkileyecek bir deprem olacak. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.